Türk ticari yatçılığı biliyorsunuz dünyanın en büyük ticari filosuna sahip bir ülkeyiz. Dünyada bizden daha fazla ticari yat filosu olan ülke yok. En fazla ticari yat Türkiye'de var. Ve teknelerimiz şu anda bütün yoğunluğuyla ekipler, kaptanlar, mürettebat çalışıyorlar ve bir kısmı denize indi, bir kısmı da inmek üzere. Ve sezonumuz, bazı teknelerimiz hali hazırda denize çıktılar ve sezonu açtılar. Bu sezon Türkiye, Türkiye'de mavi yolculuk bildiğiniz üzere başkenti Muğla. Karasal turizmin başkenti nasıl Antalya ise denizdeki turizmin, deniz turizminin başkenti ise Muğla ilimiz. Muğla ilimiz Bodrum'dan başlıyor. Bodrum'dan e, Datça'ya, Datça'dan Selimiye, Orhaniye, sonra Marmaris, Bozburun, Marmaris'ten sonra tabii dünyanın en güzel beldelerinden biri olan e, Göcek Koyları. Göcek Koylarından sonra Fethiye Körfezimiz, Fethiye Körfezimizden sonra Kaş Kalkan Antalya'ya da geçiyoruz. Tabii ki Kaş Kalkan Kekova bizim mavi yolculuğumuzun güzergahları.
Bir misafir, bir turist mavi yolculuk için Türkiye'ye gelen veya yerli bir mavi yolcu diyelim, en az birkaç kere yapması lazım. Türkiye kıyıları o kadar zengin, o kadar e, büyük ki bir haftada hiçbir zaman bu kıyıların hepsini görmek mümkün değil. Benim yıllardır, ben otuz küsür yıldır e, mavi yolculukla ilgili çalışmaktayım. Aynı zamanda Tüm Yat İşletmecileri Derneği'nin e, kurucu üyesi ve başkan yardımcısıyım. otuz yıldır bu işin içindeyim. Mavi yolculuk hem sevdiğim için, çok severek yaptığım bir iş olduğu için de e, mavi yolculuğa çok değer veriyoruz ve derneğimizin kuruluşunda da bu amaçla hareket etmiştim. Ve e, koylarımız içerisinde Göcek tabii çok ayrı bir yere sahip. Göcek koyları dediğimiz dünyanın en seçkin e, denizde seyir yapmak için bir e, bölgesi. Deniz seyrine çok uygun, kapalı, korunaklı, özellikle yeni başlayan veyahut da mavi yolculuğa çıkıyoruz ama çok dalgalı olmasın, sakin denizler olsun dediğimiz yerlerde Göcek koylarının üzerine dünya çapında, dünya üzerinde konuşabiliyorum bunu. Ee, daha güzeli, daha uygunu yok. Mavi yolculukta rakiplerimiz komşumuz, karşı kıyı Yunanistan. Yunanistan'ın biliyorsunuz birçok adası var. İyon Denizi var. Ee, Orta Ege Siklat dedik, Siklat da Siklatlar var. Siklades dediğimiz ada grupları var ve aşağıda bizim sahilimizde, bizim kıyımızda olan on iki adalar, yani Dodekanesa adalarıyla beraber Yunanistan bizim e, ciddi anlamda rakibimiz. Bir diğer rakibimiz ise Hırvatistan. Ama biz bu iki ülkenin de üstünlük sağladığımız bizim e, bileğimizi yıkamayacak iki tane özelliğimiz var. Bizim en önemli e, değerimiz misafirperverliğimiz. Ondan sonra ise Türk mutfağı. Bunun dışında tabii bu mavi yolculuk biliyorsunuz çok enteresan bir konsept. Bu konsepti mavi yolculuğu dünyaya tanıtan e, bizim ülkemiz. Bize özgün bir ürün mavi yolculuk. Ve en büyük özelliği mavi yolculuğun orta sınıfa. Yatçılık biliyorsunuz zenginin işi derler. Zenginler biner yata. Ama bizim ürettiğimiz, bizim ürünümüz olan, bizim geliştirdiğimiz, bizim geliştirdiğimiz mavi yolculuk ile biz orta sınıfa, kısıtlı bütçeleri olan insanlara üç beş aile bir araya gelerek bizim guletlerimizde yatçılığın tadına varmalarını sağladık. Bu gerçek anlamda bütün dünyaya tanıttığımız bir ürün oldu. Orta sınıfa denizde tatili yaşatmak.
Bunu sonra bizden kopyalayarak Yunanistan, bizden kopyalayarak hele iki binli yıllardan sonra savaş sonrasındaki Hırvatistan tamamen bizden birebir kopyalayarak bu ürünü kendileri de pazarlamaya başladılar. Ama orijini bizde ve biz bunu hep geliştirerek, filomuzu daha da büyüterek, e, devam ettireceğiz ve ediyoruz.